Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dünkü açılışa gelmemesini eleştirmiş. Olabilir. Şimdi meclisi kırdığımızı, eften püften sebeplerle kırdığımızı ilk günden söylemiş. Bunu söyleyen Cumhurbaşkanı'na öncelikle şunu söylemek isterim. Şu mecliste muhalefeti, iktidarı 50 kişiyiz. Ve sağ tarafta oturan iktidar milletvekilleri geçen dönem en az 50 kez alınan yoklamalarda çoğunluğu sağlayamadığı için meclis kapandı. Aslında ben muhalefete de iktidara da söylüyorum. Bizim görevimiz burada çalışmak. Biz bu yüzden maaş alıyoruz. Ama dün Cumhurbaşkanı geldiği için meclis bizim dışımızda full. Herkes ayakta alkışlıyor. Bugün bakıyoruz iktidar sırasına 1, 2, 3, 5, 7, 9, 10, 11, 12 kişi var. Ya asıl meclise saygısızlık budur. İki, Sayın Cumhurbaşkanı demiş ki ben 28 milyon insanın oyunu alarak buraya geldim. Saygı göstermeleri lazım. Aslında doğru bir bakış açısı ama burada konuşurken 100 bin Hataylı'nın oyunu alan Can Atalay cezaevinde. Bugün Ankara, İstanbul, Adana Belediye Başkanlarının aldığı oy 10 milyonun üzerinde. Ha, kendi aldıkları oy milli irade. Ekrem İmamoğlu, Zeydan Karalar, Muhittin Böceğin aldığı oylar kimin iradesi? Kimin iradesi sormak isterim. Ya böyle şey olur mu? Madem milli iradeye saygınız var, sandığa saygınız var, demokrasiye saygınız var. Neden belediye başkanları cezaevinde, milletvekilleri cezaevinde, gazeteciler cezaevinde? Sayın Dem grubuna da soruyorum. Selahattin Demirtaş niye çıkmıyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı var. Yahu Ahmet Türk nerede? Niye görevinde değil? Neden? İşte bizim tepkimiz bu. Meclise saygı. Tek adam geldiği zaman ayakta alkışlamakla mı oluyor? Hayır, bakın bazı verileri vereyim. Geçen dönem Cumhuriyet Halk Partisi 1381 tane araştırma önergesi vermiş. Bunların 146 tanesi burada görüşülmüş. Kim için vermiş? Emekli için vermiş. İşçi için vermiş. İlk öğretimdeki çocukların öğlen yemek yemesi için vermiş. İsrail'in katliamı için vermiş. Bir tanesi kabul edilmemiş. Bakın çok acı bir şey söyleyeceğim. %58'ine süresinde cevap verilmiyor arkadaşlar. %24'üne hiç cevap verilmiyor. Asıl meclise hakaret budur. Ha, bununla ilgili konuşmuyoruz. Bununla ilgili bir tartışma yapmıyoruz. Ama bizim görevimiz burada gelmek, maaşımızın hakkını, aldığımız paranın hakkını vermek, gerçek Türkiye gündemini konuşma zorunluluğumuz var. Bakın milyonlarca insan açlık sınırın altında yaşıyor. Son 3 ayda süte, ete, ekmeğe, makarnaya %35 zam gelmiş. Milyonlarca insan icrada. Bunlarla ilgili önergeler reddedilecek. Türkiye'nin gerçek gündemi burada konuşulmayacak. Trendyol yasası, zeytin yasası, 3 tane şirketin yasaları için burada sabahlayacağız. Sonra Meclise saygı burada Cumhurbaşkanı ayakta alkışlamak da olmuyor sadece. Buraya gelmek çalışmak da oluyor. Buraya gelip Türkiye'nin sorunlarını konuşmak da oluyor. Yoklamalarda 200 milletvekili bulmakla oluyor. Meclise saygı verdiğimiz soru önergelerine bakanların süresinde zamanında açık net cevap vermesiyle oluyor. Ha bunu dert etmeyelim öyle mi? Vallahi kusura bakmayın. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bizim arkadaşlarımız da tüm arkadaşlarımız da burada olup çalışma zorunluluğu var. Halk şunu der bize. Geldiğiniz kadar para alın. Der kardeşim. Bugün burada meclisin ilk çalışma gününde 50 milletvekili olmasından ben üzüntü duyuyorum. Sadece size söylemiyorum, yanlış anlamayın beni. Olmaz. Biz işimize saygı göstermezsek halk bu meclise saygı göstermez. Bu yeni dönemde yoklama rezaletlerini yaşamayalım. Devamlılığı sağlayalım. Türkiye'nin gerçek gündemlerini tartışalım. Ne olur muhalefetin verdiği bazı araştırma önergelerine bir el kaldırın. Bir evet deyin. Bir tartışılsın. Benim söyleyeceğim budur. Saygı bir tek kişi alkışlamak da olmuyor. 86 milyonun alkışını almak da oluyor. Biz 86 milyonun alkışını alalım. Son olarak dün mecliste çok ilginç bir olay yaşandı. Bir gazeteci Cumhurbaşkanına F-35'ler nerede dedi. Cumhurbaşkanı baktı baktı. Vallahi ben senin kadar merak etmiyorum dedi. Gerçekten Türkiye için vahim bir durumdur bu. Milyarlarca dolar para vereceksin. Uçak da yok, para da yok. Bir gazeteci bunu soracak. Cumhurbaşkanı vallahi ben senin kadar bunu merak etmiyorum dedi. Vallahi ben ediyorum. Biz ediyoruz. O bizim paramız. Tüyü bitmemiş yetimin parası. O yüzden bu meclis bunların da hesabını sormalı. Bunları da konuşmalı. Alınan doğalgazın, alınmayan doğalgazın, çıkan çıkmayan doğalgazın hesabını sormalı. Bu meclisin onurunu, haysiyetini, geçmişini, tarihini hep beraber korumalıyız diyorum. Teşekkür ediyorum.